Yıldıramaz bizleri ne savaş ne de cebir.
Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk yüz iki yıl önce bugün Kuvayi Milliye'nin başkenti Balıkesir'imizi ilk defa ziyaret etti. Ali Hikmet Paşa'nın, Vehbi Bolak'ın da aralarında olduğu elli binden fazla Kuvayi Milliyeci Ulu Önderimizi büyük bir coşkuyla karşıladılar. Yedi defa ziyaret ettiği Balıkesir topraklarıyla Atatürk'ümüzün arasında tarihte koparılmaz bağlar vardır.